Merhaba sevgili çocuklar, telafi eğitimi video serimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayat bilgisi dersinin yedinci telafi dersini işleyeceğiz ki konumuz da ülkemizde hayat, yaşadığımız yer. Şimdi çocuklar, şimdi bu yerleşim yerlerinin bir adları var. İçinde yaşayan insan sayısına göre değişiyor. Şimdi şöyle küçük bir e, örnek vereceğim birazdan, kendimce getirdim. Evet sevgili çocuklar, birazdan not aldıracağım. O yüzden defterlerinizin yanınızda bulunmasını istiyorum. Yoksa videoyu durdurup alıp gelebilirsiniz. Evet, şimdi şu bölüm çok önemli benim için. En küçük yerleşim yeri mahalle veya köydür diyor. Şimdi ben kendimden örnek vereyim. Şimdi ben bulunduğum yer bir şehir, şehrin içindeki bir mahalle. Güneşli Mahallesi diyelim. Ben şu an Güneşli Mahallemizin ismi Güneşli Mahallesi. Ben şimdi Güneşli Mahallesi'nde yaşıyorum. Mahalle ya da köyü yöneten biri vardır. Bu da muhtardır sevgili çocuklar. Güneşli Mahallesi'ni yöneten bir muhtarımız var. Peki köyden ya da mahalleden biraz büyük olduğu zaman ne oluyor? İlçe. İlçe. Yani Bağcılar ilçesi. Bu ilçe Bağcılar ilçesi oluyor. İçindeki küçük bölümü bir mahalle oluyor. Benim yaşadığım yer. Şimdi o ilçeyi kim yönetir? Bunu da kaymakam yönetir sevgili çocuklar. Unutmayacağız. Şimdi şöyle kalemle altını da çizeceğiz. Muhtar. Bunu da kaymakam yönetir dedik. Şimdi bu Bağcılar ilçesinin de büyük, daha fazla yaşayan bir bölümü var. Yani ilçelerin de birleştiği bir yer var ki buna da biz il yani şehir diyoruz. Şehirleri de valiler yönetir. Bakın sevgili çocuklar, şöyle birazcık kameranın üstüne tutayım. Sıkıştı bu arada. Evde ne varsa onlardan getirdim. Bakın e, bu, bunun içinde bu var. Bakalım şunu da çıkartayım. Şöyle boşaltayım. Bir tane bunun içine bunu koyuyorum. Bunun içine de yani şöyle göstereyim. Bunun içine de bunu koyuyorum. Bakın şu en içteki bizim mahallemiz ya da köyümüz. Ya da şöyle göstererek götürelim. Şöyle. Bu bizim mahallemiz ya da köyümüz diyelim. Bu köyden birazcık büyük olduğu zaman bak bunun içinden çıkıyor çünkü. Bunun içinden çıkan yer bakın onu da mahalle ya da köyü de içine alan bir yer. Buna biz ilçe diyoruz. İçindeki köy ya da mahalleydi. Ee, daha büyüğü neydi? İlçeydi. Şimdi bu ilçenin bir büyüğü ise şöyle gösterelim. Bakın bunun içine de aldı. Bunun da içinde artık. Şu büyük olana biz ne diyoruz? Buna da il diyoruz sevgili çocuklar. Bakın üç tane şey öğrendik. İçindeki köy ya da mahalle. Bir büyüğü bu neydi? İlçe. İlçelerin de birleşmesiyle iller oluşuyor sevgili çocuklar. Evet, şimdi defterlerinizi açtıysanız şunu yazmanızı isteyeceğim sevgili çocuklar. Biraz büyütelim.
Şurayı e, videoyu durdurup yazmanızı isteyeceğim. Önce ben bir okuyayım. Yerleşim yerlerinin adları o yerde yaşayan insanların sayısına göre adlandırılır. En küçük yerleşim yeri mahalle veya köydür. Mahalleyi veya köyü muhtar yönetir. Bunu kırmızıyla yazın çocuklar. Köyden büyük yerleşim yeri ilçedir. Bunu da kırmızıyla yazın. İlçeyi kim yönetir? Kaymakam. Bunu da kırmızıyla yazıyoruz. Sadece tabii ki dediğim kelimeleri. Kaymakam yönetir. Peki bu ilçelerin bir araya gelmesiyle ilçeden büyük yerleşim yeri ise il, yani şehirdir. Bunu da vali yönetir sevgili çocuklar. Burada valiyi de kırmızı yazalım. Bir yerin büyüklüğü, ürünleri ve geçim kaynakları o yerleşim yerlerinin özelliklerini oluşturur diyor. Şu, şurayı yazmanızı istiyorum. Videoyu durdurun. Yazdıktan sonra alt bölümü devam edebiliriz. Evet, A bölümü de ödev bölümü. Yani şu ana kadar öğrendiğimiz neler vardı? İlimiz vardı, ilçemiz vardı, mahallemiz vardı ya da köyümüz vardı. Bir de o yerin özellikleri vardı. Şimdi ben diyorum ki adını soyadını yaz bir kağıda. Daha sonra sen hangi ilde yaşıyorsun? Bir araştırma görevi yapacaksın şimdi birazdan. Bu ilin, yaşadığın yerin, ilin adı nedir? Bunu yaz. Peki o ilde hangi ilçede yer alıyorsun? O ilçenin de adını yaz. Peki o ilçenin daha küçük küçük yerleri vardır. Buna da biz mahalle diyoruz. Mahalleni de yazıyorsun. Varsa köyü, mahalleni ya da köyünü yazıyorsun. Mahalle yoksa köyse köyü de yazabilirsin. Daha sonra diyorsun ki yaşadığın yerin önemli özelliği. Bu bölgede ne var? Özellikle bu bölgenin neyi meşhur? Ne, e, ne özelliğiyle ünlüdür? Evet, bunu yazıyoruz. Tabii burada bir satır yazmış ama isterseniz bunu birazcık daha genişletebilirsiniz. Daha sonra diyorum ki yaşadığın yerin geçim kaynağı. Yani bu bölgedeki insanlar neyle geçiniyor? Ne, ne üretiyor ya da ürettiği bir şey mi var? Ne satıyor? Sattığı bir şey mi var? Biraz araştırmanızı istiyorum burayı. Daha sonra burada yetiştirilen bir ürün varsa ürünlerinizi yazın buraya. Tek tek bu bölgede dersin ki mesela Bağcılar'da şu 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 ürünler yetişir gibi. Bu bölüm sizin ev ödeviniz çocuklar. Anne baba, çünkü herkese göre farklı e, cevaplar geleceği için anne babalarınız bunu kontrol edebilir. Haydi gelin B etkinliğine bakalım. Diyor ki aşağıdaki metne göre soruları cevaplayalım. Toplam üç sorumuz var. Evet, video durdurma etkinliği bu. Diyor ki ben Ege, İzmir ili, Dikili ilçesi, Bademli köyünde doğmuşum.
Bakın ismi Ege'ymiş bu arada. Doğduğum yer İzmir ile Ayvalık arasında kendisine yer edinmiş. Dikili'ye yirmi dakikalık mesafede olan bu köy zeytin ağaçları ile süslenmiş. Ayrıca deniz turizmi de köyün geçim kaynaklarındandır. Evet çocuklar, Ege'nin doğduğu il, ilçe ve köyün adı nedir? Videoyu durdurup cevaplamanızı istiyorum. Şunların üçünü de okuyalım. Köyleri hangi yerleşim yerleri arasındaymış? Köylünün en önemli geçim kaynakları hangileriymiş? Şimdi videoyu durdurun, büyük ekran yapıp oradaki yazıları tekrar okuyabilirsin. Şu başlığı da tekrar okuyabilirsin. Okuduktan sonra cevaplarını vermeni istiyorum. Videoyu açtığında ben cevapları doğru bir şekilde size göstermiş olacağım sevgili çocuklar. Evet, birinci sorumuzda ne diyordu sevgili çocuklar? Ege'nin doğduğu il, ilçe ve köyün adı nedir? Bakın burada. İzmir ili, Dikili ilçesi, Bademli köyü. Evet, ilini, ilçesini ve köyün adını burada belirtmişti. Bunu bu şekilde yazıyoruz. Köyleri hangi yerleşim yerleri arasındaymış? Bakın diyor ki doğduğum yer İzmir ile Ayvalık arasında kendisine yer edinmiş. Diyor ki İzmir ile Ayvalık'ın arasında bir yermiş bu köy. Evet, bunun cevabını da burada bulduk. Peki köylünün en önemli geçim kaynakları hangileriymiş? Şimdi bu köy zeytin ağaçları ile süslenmiş. Demek ki zeytin üretiliyor. Zeytinden geçimini sağlıyor. Bir de diyor köyün geçim kaynakları arasında deniz turizmi varmış. Denizle ilgili e, turizm canlanmış. Yani dışarıdan birileri geliyormuş denize e, denize girmek için, denizi izlemek, seyretmek için olabilir. E, deniz turizmi ve zeytin ağaçları bu köylülerin para kazanma kaynağı, yani geçim kaynağı diyebiliriz sevgili çocuklar. Doğru cevaplar bu şekilde olacaktı. Peki bir soru size. Ülkemizde en büyük yerleşim yerinin adı aşağıdakilerden hangisidir? Yani biraz önce saymıştık ya size. Hani şu, şu vardı ya, en büyüğünün adını soruyor size. Ne olabilir? Ne demiştik? O içindeki köy, ondan sonra ilçe, daha sonra en büyüğümüz il şeklinde belirtmiştik sevgili çocuklar. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi konumuzu ülkemizde hayat ve yaşadığımız yerin etkinliklerini bu şekilde tamamladık. Şimdi ise tarihi ve turistik yerler etkinliklerine bakacağız. Tarihi eserler geçmiş hakkında bilgi edinmemizi sağlar. Bakın çocuklar, tarihi yerler dediği aslında görmüş olduğunuz gibi daha önce tarih olarak geçmişte olan yerleşim yerleri, yapılar, görmüş olduğunuz gibi bunlar bizim geçmişimiz hakkında bilgiler veriyor.
Peki ülkemizde gezip görebileceğimiz yerleri çok biliyor musunuz çocuklar? Çok sayıda tarihi ve doğal ve turistik yerler var şimdi. Bunlardan bazılarının resimlerini koymuşlar buraya. Onları gezip inceleyelim çocuklar. Gelecek nesiller, yani sizlerin görebilmesi için de onları korumamız gerekiyor. Sizler, sizlerden sonra kişilerin bunları görebilmeleri için onları korumamız gerekiyor. Size bir araştırma ödevi de buradan verelim. Topkapı Sarayı. Acaba e, bu hangi ilde, şehrini bulmanızı istiyorum. Topkapı Sarayı'nı, Peri Bacaları. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir yapıya sahip. Selimiye Camisi. Evet, bunları araştırma e, yapmanızı istiyorum. Pamukkale travertenleri. Evet, bu da çok güzel, görülmesi gereken bir yer. Kız Kulesi, bu meşhurdur. Nemrut Dağı. Evet, dağın ortasında böyle heykeller var çocuklar. Geçmişten kalan. Uzun Göl. Görmüş olduğunuz gibi dağların arasında büyük bir göl var. Bu nerede acaba? Ve son zamanlarda gündemde olan Göbekli Tepe. Burayı iyi araştırmanızı istiyorum. Bu çok önemli aslında. Bu da bulunduğumuz ülkemizde tarihi, dünya açısından da çok önemli bir yer diyebiliriz sevgili çocuklar. Evet, bunları araştırıp hangi illerde olduğunu yazmanızı isterim. Şimdi ise diyor ki ailemizin yardımı ile hemen anneni babanı yanına çağırıyorsun. Diyorsun ki doğduğumuz ya da yaşadığımız yerdeki doğal, tarihi ve turistik yerlerle ilgili bilgiler yazalım. Çocuklar, bilerek size araştırma görevleri veriyorum. Bunları benim söylememden ziyade sizin bunları araştırıp bulmanız daha kıymetli, daha değerli. O yüzden bunları yazmak, benim buraya yazmam e, çok kolay ama bunu sizlerin öğrenmesi açısından bunları sizin bulmanızı, bulabildiğiniz kadarını yazmanızı isterim. Tabii ki bak burada da belirtmiş ailemizin yardımıyla. Bakın size bir ipucu, bilgisayar eğer kullanabiliyorsak, ailelerinizden biri de kullanabiliyorsa ismini yazdığınız zaman onunla ilgili ulaşam istemediğiniz kadar bilgiye ulaşabilirsiniz sevgili çocuklar. Buraya doğduğumuz ya da yaşadığımız yer, yani nerede yaşıyorsan ya da nerede doğduysan bu bölgedeki tarihi yerler, turistik yerlerle ilgili bilgiler yazmanı istiyorum. Neler varsa isimlerini yazman yeterli. C etkinliğinde ise gezip görmek istediğimiz doğal tarihi ve turistik yerleri bulunduğu illeri de belirterek yazalım. Tabii ki senin bulunduğun bölgedekileri yaz dedim ama bir de senin bölgende olmayan ama öyle güzel, mesela yan tarafta resimleri bazıları verilmiş, öyle güzel gezip görülecek yerler var ki senin merak ettiğin varsa e, ailenin gene yardımını alarak anne baba diye başlayıp e, merak ettiğin soruları onlara sorarak öğrenebileceğin bilgileri buraya yazabilirsin sevgili çocuklar. Haydi gelin bir tane soru sorayım size. Evet, aşağıdakilerden hangisinde yaşanılan bir yerin özellikleri görülemez? Şimdi yaşadığınız yerin özellikleri var demiştik, tarihi özellikleri.
Bakın, Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı yeri gezdim diyor. Hemen kalemimi açtım. Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı yer bir tarihtir çocuklar. O tarihi gezip görmek işte e, o bölgenin bir özelliği olarak sayılabilir. Pazar günü Ürgüp'te peri bacalarını gördüm. Evet, size bir ipucu olsun. Biraz önceki resimlerden biriydi bu. Ürgüp'te peri bacalarını gördüm. Bunlar da tarihi bir yerdir. Bunun içi, oraları gezerken oradaki eski yaşantılarla ilgili bilgiler edinilebilir. Bu da bizim bulunduğumuz bir yerin özelliği olarak anılabilir. Ama okulumu ve öğretmenimi ziyaret etmem tarihi bir e, önem arz etmiyor çocuklar. Bu bizim e, yaşadığımız yerin özellikleriyle ilgili bir bilgi değildir. C şıkkını doğru olarak işaretleyebiliriz sevgili çocuklar. Yani yaşadığımız bir yerin özelliği olarak değildir. Bakın, artı artı eksi.
Evet sevgili çocuklar, bugün sizlerle ülkemizde hayat ve yaşadığımız yer konusuyla birlikte tarihi ve turistik yerlerle ilgili kısa bilgiler verdim, bol ödevler verdim, araştırma ödevleri verdim. Umarım keyif alarak yapabilirsiniz bunları ve e, araştırma yeteneğinizi de geliştirmiş olursunuz böylece. Diyelim ve e, hayat bilgisi dersinin yedinci dersini burada sona erdirelim. sekizinci derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.